Araçları iki tane olmuş. Bir tane A T V'leri var, bir tane jipleri var. Haşan Alp, o jipini sen neden ters çevirdin anneciğim? Ya o, hadi sür Toyu Çınar. Abinle beraber sürün anneciğim. Toyu Çınar abisinin çılgınlıklarından korkuyor. Evet. Toyu Çınar Haşan abinin çılgınlıklarından korkuyor. Korkma anneciğim. Bunların çılgınlıkları üzerinde bugün. Bu balonları Haşan Alp karar verdi. Hepsini patlatacak. Odada hiç balon kalmayacak. Toyu Çınar, Toyu Çınar, Haşan Alp, Haşan Alp balonların hepsini patlatmak mı istiyorsun? Toyu Çınar, Haşan Alp, Haşan Alp. Toyu Çınar, seni abin oraya mı kışkırttırdı? Orada mı kaldın anneciğim sen? Tamam, çıkartırım. Ağlama. Kıyamam ben sana. Abisi yapma. Yapma. Bom. Balonların yavaş yavaş hepsini patlatacaksınız. Kararlısınız Çınar. Bunların hepsi Haşan Alp'in takip ediyor gibi sanki hepsi bir araya gelmiş. Toyu Çınar. Korkma anneciğim, hayır. Korkma anneciğim, korkma. Haşan Alp, Haşan Alp kardeşini ağlıyor bak, korkutma anneciğim. Haşan Alp, Haşan Alp. Evet, Haşan Alp biraz mola verdi. A T V'den indi, jipine bindi. Toyu Çınar şimdi abisinin koltuğunu devraldı. Toyu Çınar, patlat oğlum balonları. Patlat anneciğim. Aferin sana. Aferin sana. Haşan Alp, Toyu Çınar balonları patlatsın mı anneciğim? Patlasın mı? Toyu Çınar patlat oğlum, patlat. Aferin sana. Evet anneciğim, patlat. Haşan Alp, hadi kardeşine yardımcı ol balonları patlatması için. Toyu Çınar, Toyu Çınar, patlat oğlum balonları. Ay süper, balonları bir sürü. Balonları bir sürü A T V ile Toyu Çınar patlatmaya çalışıyor. Abisi ama Toyu Çınar'dan e, koltuğunu abisi Duru Çınar'a devretti. Toyu Çınar. Haşan Alp'in çılgınlığı üzerinde. Haşan Alp bir taraftan balonlarını patlatmaya çalışıyor. Bir taraftan jipine vuruyor ama bir türlü jipinin yanındaki balon patlamıyor. Haşan Alp balonlarının hepsini patlatmak istiyor. Çünkü balonlarını çok seviyor, rengarenk. Haşan Alp balonlarını çok seviyor, rengarenk.
Hasan Alp, balonlarını sen patlatmak mı istiyorsun? Hasan Alp, balonlarını patlatmak mı istiyorsun? Evet, Hasan Alp'in çılgınlığı üzerinde balonlarını patlatmak istiyor Hasan Alp. Evet Hasan Alp, çok tatlısın. Devam et, devam et. Hasan Alp. Şimdi kürdanla balon patlatma yarışına girdiler. Tuğrul Çınar da Hasan Alp A T V'siyle cibiyle patlatamadı Hasan Alp. Kürdanla patlatmaya karar verdi. Evet. Bom bom bom. Hadi hadi kim bitirecek? Hasan Alp, Hasan Alp, Toyo Çınar, Hasan Alp, Toyo Çınar. Hanginiz bitireceksiniz? Hasan Alp, Toyo Çınar, Hasan Alp, Toyo Çınar, Hasan Alp, Toyo Çınar. Aferin, önce hanginiz bitireceksiniz? Hadi bakayım, göreceğim seni. Tamam Toyo Çınar, Toyo Çınar ben diyor. Evet, yarış yapıyoruz. Hasan Alp, Hasan Alp, Toyo Çınar, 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 Hasan Alp, Hasan Alp, Toyo Çınar. Bravo, bravo, bravo. Hasan Alp, Hasan Alp, Toyo Çınar, Hasan Alp, Hasan Alp, Toyo Çınar, Toyo Çınar, Hasan Alp. Evet, balon yarışmasını kim bitirecek? Kim kazanacak? Toyo Çınar kazanmak istiyor ama Hasan Alp, evet Hasan Alp hızla, büyük hızla Toyo Çınar'ı geçiyor. Toyo Çınar abisini geçiyor. Hasan Alp Toyo Çınar'ı geçiyor. Hasan Alp, Toyo Çınar, Hasan Alp, Toyo Çınar.